Selamun aleyküm muhterem Müslümanlar. Madde bağımlısı olan var mı? İçki bağımlısı olan var mı? Kumar bağımlısı olan var mı? Daha ne kadar kötü alışkanlıklarınız varsa menzilde Gavs-ı Hazretleri var. Gidin onunla beraber Allahu Teala'ya tövbe edin. Size vermiş olduğu manevi reçete var. Onu aksatmadan ciddi şekilde uygulayın. Ne kadar kötü alışkanlıklarınız varsa Allah'ın izniyle bitecektir. Ve yüz binlerce insan kötü alışkanlıklardan kurtulmuş, hidayet, huzur bulmuş ve ben de bizzat kurtulan binlerce insana şahit olmuşumdur muhterem kardeşler. Türkiye'de en büyük cemaat mensubu olan Menzil cemaatidir. Şimdi Serdar Tuncer de böyle güzel bir cemaatin mensubu idi. Serdar Tuncer diye bir kurbanımız vardı. Ama yaptığı işlerden dolayı gözden gönülden düşmeye başladı. Çünkü yaptığı işler akla, hayale, ehli sünnete sığmaz bir dereceye geldi. Din heybettir, din şahsiyettir. Din İslam, ehli sünnet asla yanlışa yer vermez. Verirse zulüm olur, vahşet ortaya çıkar. Hadisler gider, hükümler gider. Hükümler kalkınca dünya yaşanmaz bir hal alır. Allah muhafaza etsin. Şimdi Serdar Tuncer My Mecra adlı YouTube kanalının programcısı Serdar Tuncer son yayınlanan Çekirdekçiler programında Yunus Aleyhisselam için sarf edilen sözler nedeniyle özür diledi. Serdar Tuncer'in kankisi olan Turan Kışlakçı Yunus Aleyhisselam hakkında şu ifadeleri kullanmıştı. Peygamber kıssalarının büyük bir içerisine baktığımızda şey var. Mesela Yunus Aleyhisselam'ın cezalandırılmasının ana sebebi kendini ilahlaştırma, ilah görmesinden dolayıdır diyor. Örneğin biz hep şey deriz. O görevini ifa etmedi. Ondan dolayı Yunus balığının içine atıldı. Fakat ayete baktığımızda şunu görürüz. Yunus Aleyhisselam halk niye bana tabi olmuyor, neden artık benim peşimden gelmiyor deyip kızıyor. Allah diyor ki ben sana tebliğ ettim, o zafer istiyor. Fakat Allah bunu vermedi diye isyan ediyor. Ve kendi nefsini ilahlaştırdığı için cezalandırdı deniyor. Şimdi bu aklı kıt olan, bilgisi 0-5 yaş seviyesinde bulunan Turan Kışlakçı, sen bir kenarda dur. Serdar kardeş, İsmail Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam da hidayete erdirip her birini alemlere üstün kılmıştık denilen peygamberlerden Yunus Aleyhisselam'a yapılan hakarete sessiz kalmanı şuna bağlıyorum. Sende vizyon hastalığı var, makam delisi olmuşsun, para hastalığı olmuşsun. Ehli sünnetten çıkış, ehli bidata giriş tehlikesine bağlıyorum. Muhterem Müslümanlar, Serdar Tuncer bunun üzerine bir açıklama yaptı ve dedi ki son yayınlanan Çekirdekçiler programında hiçbir şekilde izahı mümkün olmayan bir hata yapmışız. Konuklarımızdan birisi Yunus Aleyhisselam için ehli sünnet itikatına ters ve peygamberlerin sıfatına örtüşmeyen bir ifadede bulunmuştur. İfadelerini kullandı, özür dilemek istiyor yani.
Şimdi Serdar kardeş, bu zevattan başlayalım. Ey Serdar, adam peygambere burada sövüyor, sayıyor. Sen orada çekirdek çıtlıyorsun. Sesini çıkarmıyorsun. Son montaj yaparken kare kare incelediğin videoda o şirk sözünü nasıl oluyor da kaçırıyorsun. Sonra büyük tepki üzerine özür diliyorsun. Eğer hiçbir tepki olmasaydı sen yine özür dilemeyecektin. Serdar kardeş, para, makam, vizyon hastalığı senin samimiyetini, akıl melekelerini parçalamış. Allahu Teala'dan tekrardan senin eski günlerdeki gibi samimi, ihlaslı olmanı Rabbimden niyaz ediyorum. Ama bu ilk değil, son da olmayacak galiba, İnşallah son olur. Bundan geçmiş tarihte Serdar Tuncer Zeynep diye bir tane bayan var. Biliyorsunuz videolarında diyor ki 142 bine yakın kırık sahih olmayan hadisler var. Mesela bu kadın diyor ki hayızlı olarak Kur'an-ı Kerim okuyabilirsiniz. Evde kıldığın namazla Mekke'de kıldığın, Medine'de kıldığın namazın sevabı aynıdır. Orada kılarsan çok sevap alırsın, burada kılarsan az sevap alırsın. Böyle bir şey yok. Ve kabir azabında yılanlar gelecek, akrepler sokacak. Böyle şeylerle insanları korkutmayın. Dünyada cennet yoksa ahirette de cennet yok diyor. Kader dahil birçok İslam şartını, hadislerin birçoğunu inkar ediyor. Ve Cübbeli Ahmet Hoca'nın bile gündemine düşen Zeynep Işık Büyükbay'ı <clears throat> sen Serdar Tuncer bu kadını programına çıkarıp insanlara bu zehiri dinletip ve sonra da olumlu bulduğunu söylüyorsun. Ama bu inat ve cehalet seni bitirecek. Zeynep Işık Büyükbay'ın konuşmalarında Kur'an'a, sünnete, ehli sünnete, itikada muhalif birçok batıl fikirler mevcut olduğundan Müslümanları bu hususta uyanık olmaya davet ediyoruz diye Cübbeli Ahmet Hoca kendi kanalında bir sürü açıklamalar yaptı. Bu kadını Türkiye'ye tanıttı. Ama sen inatla bu kadının videosunu kanalında saklıyorsun, insanlara izletiyorsun. Sen şimdi bu kadını programına çıkardın mı? Çıkardın. Bütün sofiler, kurbanlar, Müslümanlar ve bunların aileleri bu Zeynep denen kadını gördü mü? Gördü. İçlerinden bu kadını takibe alan oldu mu? Oldu. Bu bozuk itikatlı kadını dinleyen Müslümanlar da zehirlendi mi? Zehirlendi. Şimdi bu inat ile sen ne yapmaya çalışıyorsun Serdar Tuncer? Bu kadının 130 bin küsür takipçisi var ama senin milyonlar takip ediyor. Sen bu kadını programına çıkardın, bu kadını milyonlara tanıttın. Ve bu kadın diyor ki hadisler yok, kabir azabı yok, yok hayızlı Kur'an-ı Kerim okuyabilirsiniz, yok Mekke'de kıldığın namazla evde kıldığın namaz aynıdır diyerek sahih mütevatir hadisleri inkar ediyor.
Ve bunu dinleyen Müslümanlar da aynı bozuk itikata sahip oluyor. Salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Muhterem kardeşlerim, Serdar Tuncer menzil cemaatinden kopmuştur desem bana kızmayın. Çünkü kabir azabı yok, hadisler kırık ve daha birçok konuda sapık fikirleri ortaya atan kadını programına çıkarıp insanların iman, İslam, itikat konusunda zehirlemeye ön ayak olmuştur Serdar Tuncer. Hadislerin tamamını inkar etmek küfür olduğu gibi hadislerin bir kısmını da inkar etmek küfürdür. Farzı inkar gibi mütevatir hadisleri de inkar küfürdür. Bir hadis mütevatir olup hakkında icma hasıl olmuşsa bütün Müslümanların kabul ettiğini kabul etmemek küfür olur. İbni Abidin Hazretleri şöyle buyurmaktadır. İcmaya uymak farzdır. İcmayı inkar ise küfürdür. Bak sana kaynak veriyorum. Bu kadın hadisleri inkar ediyor. Serdar Tuncer, daha sen neyi bekliyorsun? Ya yollarını ayır, aramıza katıl ya da açık açık ben artık ehli bidatım de. Biz de seninle uğraşmayalım. Çünkü programına çıkardığın kadın mütevatir hadisleri inkar etmektedir. Muhterem kardeşlerim, mütevatir hadis demek ayeti kerimenin aynısı demek. Mütevatir hadis nedir? Mütevatir hadis birçok sahabenin Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den ve başka birçok kimsenin de bunlardan işittiği ve kitaba yazılıncaya kadar böyle hep çok kimselerin haber verdiği hadis-i şeriflerdir ki bunların bir yalan üzere söz birliği yapmalarına imkan olmaz. Mütevatir olan hadis-i şeriflere muhakkak inanmak lazımdır. İnanmayan kafir olur. Senin çıkardığın kadın kabirdeki hadisleri inkar ediyor Serdar Tuncer. Serdar Tuncer, seni Cübbeli Hoca uyardı, başka hocalar uyardı ama sen uyarıları dikkate almadın, inat ettin, hata üstüne hata etmeye devam ettin. Sen umurumuzda bile değilsin. Seni takip eden temiz kalpli Müslümanlara söylüyorum. Bu kişiler dinlenmez. Adamın imanını alırlar. Çok tehlikeli konu. İtikat iman meselesi. Oturma münkir ile yeme sancı, sonra pas alırsın pahlama serhalaycı demişler. Sevgili kardeşlerim, Buhari ve Müslim'in beraberce naklettiği bir hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. Akıllı ve olgun mümin aynı delikten iki defa sokulmaz, ısırılmaz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani akıllı ve olgun mümin din ve dünya işlerinde sakınılacak şeylerden sakınır. İhtiyatlı, tedbirli ve uyanık hareket eder. Bir defa aldatıldıysa ikinci defaya aldatılmamak için uğraşır.
Bu hadisin meşhur bir sebebi vardır kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir Harbi'nde Ebu İzze namındaki şairi esir almış ve kendisine iyilik yaparak serbest bırakmıştı. Müslümanlar aleyhine kimseyi kışkırtmayacağına dair söz vermişti. Fakat Ebu İzze kavminin yanına varınca sözünde durmamış, kışkırtma ve hicivlerine tekrar başlamıştır. Daha sonra Uhud Harbi'nde yine Müslümanların eline esir düşerek tekrar serbest bırakılmasını istemişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunun üzerine şöyle buyurdu. Mümin bir delikten iki defa ısırılmaz buyurmuştur. Şimdi Serdar Tuncer, sen kaç defa bu konularda ısırıldın, zehirlendin. Halen daha ısırılmaya devam ediyorsun. Sen ısırılmaya devam ederken seni takip eden güzel Müslümanları da ısıttırıyorsun kardeşim. Zehirliyorsun. Muhterem Müslümanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir salavat getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis aktarıyor bize. Bize hadis gönderiyor. Bir tanesi çıkmış, bu hadisi ben kabul etmiyorum diyor. Ve Serdar Tuncer de bu kadına sahip çıkıyor. Bunun dedikleri doğru diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi olsa da olur, olmasa da olur demeye geliyor mana kardeşlerim. Allah muhafaza eylesin. Hazreti Muhammed bir tanedir. Allahu Teala bir tanedir. Allah'ım Rabbim bizi İslam yolundan ayırmasın. Ayaklarımızı ehli sünnet vel cemaatten ayırmasın. Önümüzde ne kadar bidat ehli insanlar varsa Rabbim onları parça parça etsin, önümüzden çeksin alsın. Çocuklarımızı, ailemizi bu yolda, bu istikamette yetiştirmemizi Rabbim bizlere nasip etsin kardeşlerim. Sizleri emanetleri zayi etmeyen Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Salavatla kalın, zikirle kalın. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirin. Manen kendinizi yetiştireceksiniz kardeşlerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.